Açıldı bütün dünyada İskenderiye'de. Ama eski İskenderiye Kütüphanesi kim inşa edildi? Batulumiler. Ve Büyük İskender'dan sonra Büyük İskender'dan sonra tam 3. Batulumi döneminde İskenderiye tamamlandı ve kütüphane açıldı. O zaman ilk kütüphane bütün dünyada. Yani yaklaşık 2000 yıl önce. Maalesef eski kütüphane kalmadı. Biz tabii ki araştırma yaptık. Nerede eski kütüphane? İskenderiye eski kütüphanesi burada keşfettik. Burası kalanları var. Yer altındaki eski kütüphane, İskenderiye eski kütüphanesi. 2002'de Hüsnü Mübarek dönemindeki yeni kütüphane açıldı. Tam aynı yerde. Ama tabii ki modern bir bina gördüğünüz gibi güneş şeklinde. Nasıl güneş? Sanki güneş denize batıyor gibi. Yani böyle temsil ediyorlar. Zaten bu yuvarlak bina karşısında su var. Biraz böyle kanal var. Sanki denize batıyor güneş. İçinde 11 kat var. 11 kat, 7 kat kitap okumak için, diğer taraflar yukarıdaki ofisler için. Ve tabii ki kapalı bugün, zaten cuma günü, bir de bazı günler zaten insanlar almıyor. Yani her zaman açık değil. Aynı zamandaki yanında bir toplantı salonları var. Yani bazı şirketler, bazı hocalar burada toplantı yapıyor. Bir de yuvarlak bir bina var, siyah böyle. Bu tiyatro ama ders vermek için, yani normal tiyatro değil. Ya mesela astronomik dersi veriyorlar hocalar ya da farklı böyle bir şey göster yapıyor öğrenciler için. Zaten kütüphane arkasında ne var? İskenderiye Üniversitesi. Çok yakın. Çocuklar ve kızlar ve erkekler şeyde tünelle böyle geçiliyor. Buraya geliyorlar ve kütüphane kullanıyor. Genelde kitap okumak için, hatta bazı zamanlar yanında duruyoruz, bizi almıyorlar. Diyor ki yok hayır, şey, ya kitabı okuyorsunuz ama grup şeklinde. Ben mesela rehber bazı zamanlar bana sokmuyorlar. Diyor ki yok biz ses şeyde siz bir yer burası, siz çok şeyde anlatıyorsunuz falan. İnsanlar rahat şeyde olmuyor. O yüzden bize her zaman kabul etmiyor. Ama tabii ki yalnız burada yaşadığınız zaman Mısır'daki herhangi bir günü gelebilirsiniz. Sanki kitap okuyacaksınız. Hatta yabancı için kabul atıyorlar. Ama grup şeklinde turistler her zaman almıyorlar burada. Çok güzel, sistemi çok güzel şu anda, çok modern. Yani hatta şu anda önemli bir kütüphane bile dünyanın sayılıyor. Yani sadece Mısır için değil, bütün dünya için kütüphane, İskenderiye Kütüphanesi şu andaki önemli. Bütün camlar, şu anda karşımızdaki cam görüyorsunuz. Hep Şeyde içindeki böyle zaten ben içinde girdim. Tavanlar baktım sanki gözler şeklinde. Pencereler hep tavandaki gözler şeklinde. Hem elektrik ışıkları var hem de güneş, yok yine güneş ışıkları içinde giriliyor. Ben çünkü içinde kitap okudum. Kitap okuyarken çok rahat, gözler çok rahat ışıklar görüyor. Hem de güneş ışığı geliyor kitaba. Aynı zamandaki şeyde elektrik var, çok hafif elektrik şeyde ışıkları geliyor. Ve yani ikisi kullanıyoruz içinde. O yüzden bütün tavan hepsi cam böyle gibi gösteriyor ama çok rahatlı böyle kitap okuyabilirsiniz içinde. Yok, Mısır'daki çok fazla elektrik enerjisi geliyor bize nereden? Barajdan, Aswan Barajı'ndan geliyor. O yüzden bizdeki elektrik enerjisi sıkıntı yaşamıyoruz Mısır'da. Rahat rahat elektrik enerjimiz var. Aynı zamandaki şu anda güneş elektrik enerjisi kullanıyorlar ama en fazla elektrik enerjisi barajdan geliyor, güneşten değil. Şu anda gördüğünüz gibi bu 2002 açıldı kütüphane ama eski kütüphanesi maalesef kalmadı. Bu binaya etrafında şey de var, bütün duvarı granitten yapıldı. Hangi granit? Aswan graniti. Zaten en kaliteli granit, dünyanın en kaliteli granitleri Aswan'dan geliyor. Bu siyah granit. Hatta etrafı şeyde yazı yazıldı. Hieroglif yazısı yazıyor. İlk alfabet insan kullandı. Türkçe yazıyor, Arapça yazıyor, Japonca yazıyor. Yani burada böyle anlatıyorlar. Bu kütüphane için sadece Mısırlar için değil, bütün insanlar için. Yani bütün milletler burada geliyor ve kitaplar kullanabilir İskenderiye Kütüphanesi'nde. Çok güzel bir binaya, bir fikir. Eski İskenderiye Kütüphanesi aynı yerde yeni kütüphane inşa ettiler. Çünkü maalesef eskisi kalmadı.